E, ne bir dermatolog sizin gibi deriyi e, sizin gibi bilmiyorum. E, ne de lazer uzmanıyım. Lazerler hakkında da böyle çok derin, kapsamlı bir bilgim yok. Ama e, kendimi iyi bir kullanıcı olarak görüyorum. Dolayısıyla size ne protokoller, ne yaptığınız işlemler hakkında e, bilgi verecek halim yok. Ama farklı bir şekilde bakmayı belki gösterebilirim. E, bunu e, sıklıkla plastik cerrahlar sorarlar, ne zaman lazer alalım diye. E, bir dermatologla bir plastik cerrah arasında bence orada fark olmalı. Çünkü e, çoğunlukla eğitim süreci boyunca bizim çok fazla bilgimiz olmuyor lazerlerle ilgili ama kullanmak zorundayız, plastik cerrahide çok kullanılıyor lazerler. E, bence birazcık daha hastamız olduktan sonra, bence bir dermatologsa hemen e, muayenehaneye açtığı zaman Fotona'yı da almalı. Veya başka bir lazer de olabilir bu. E, hangi durumlar için kullanıyorum lazeri? Her şey için kullanmıyorum tabii ki. Hatta ilk aldığım zaman e, liposuction, çok liposuction e, yapan bir e, doktorum, doktordum. E, liposuction sonrasında kullanmak için asıl amacım oydu. E, şu anda o kadar ön planda değil çünkü zaman içinde e, çok daha acayip şeyler yapılabildiğini gördüm e, lazerle. Ve e, mesela şunlar.